Peki eski olduğunu nasıl anlayacağız abi? Şu anda koyu akıyor. Çok şey olmuş mu sence? Serdar abi?
Böyle parmağını değdir şöyle.
Yani sonra arkadaşlar spreyi burada kullanıyoruz. Tam şuraları yıkarken. Aracım karbüratörlü ise bunun gibi. Bakın şimdi size tam şurada bir tıpa göstereceğim.
Got a lot of time, Got a lot of time. Don't wanna let it slide. Wanna let it slide. 반짝이는 city lights
Arkadaşlar herkese merhabalar. Ee, şu anda sanayideyim. Sanayide ne yapıyorum? Yağ bakımı gelmişti. Hangi yağ kullanacağız? Tabii ki de <laughs> Castrol. Teşekkür ediyoruz bunu da hediye ettiği için. Sponsorum değil ama e, yine de teşekkür ediyoruz. Sıkıntı yok. Şimdi yağ bakımı için Serdar Usta'nın yanındayım. Dedim Serdar Usta'ya bu sefer ben yapayım bunun yağ bakımını. Lifte kaldıralım. Olur dedi. Adım adım yapacağız yani. Şimdi işlem için neler var? Onları size önce bir göstereyim. Arkadaşlar bir tane yağ filtresi var. Ee, Bosch'un. Bu yağ filtresi, e, sonrasında bir tane balata spreyi. Bunu nerede kullanacağız? Bilenler biliyordur. Bilmeyenler için gösterirken söyleyeceğim. Şimdi bu sefer Castrol alıyorum. Ee, bu Castrol yağımızı dört litre, zaten hepsini alıyor mu tam bilmiyorum. Onu da zaten denerken görmüş olacağız. Aracımız e, lifte kalkmaya hazır arkadaşlar. Sadece şu eşiklerden kaldıracağız. Öncesinde tabii ki ne yapacağız? Kaputumuzu açtık. Şimdi dostlarım öncelikle e, şunu söküyorum. Neden söküyorsun derseniz, bunu söküyorum çünkü daha rahat bir şekilde aksın diye aşağıya. Akar yine de hani iki havada e, açık olduğundan geçiş yolları daha rahat olur. Şimdi şunları görüyorsunuz. Arabayı kaldırmak için biraz ön tarafa iteceğim. İterken bile çekiyorum arkadaşlar. <laughs> Yavaş yavaş şöyle. Herhalde yeterli olur mu? Kaldırmak için aynen orayı da denkleştiririz. Tamamdır. Şimdi bunların yerini şöyle ayarlayacağız. Tam böyle şuna gelmesi için şöyle hafiften yaptık. Şunu da biraz yukarı kaldırıyoruz. Şöyle. Tamam mı? Tamam. Diğerlerini de hemen yapayım. Dört yeri de e, bunların şeyine tam bindirdim. Şimdi biraz kaldırmayı deneyeceğim. <clears throat> Hemen burada. Buraya basarak.
Tamam. Aracımız havalandı. Her şey güzel. Şunları eşit ve dengeli koymak gerekiyor işte. Aracımızı şaha kaldırdık. <laughs> Şimdi altına geçeceğiz. Peki bunun karter tıpası nerede? Şöyle geliyorum geliyorum. Bakın tam da burada. Bayağı da yağ kaçakları var belli ki. Muhafaza olmadan da yağ filtresini sökebiliriz ama elimiz uzanmadığı için muhafazayı ustam sağ olsun yardım etti. <laughs> Şimdi burada bizim e, karterimiz var. Tek bir adımla şimdi boşaltacağız ama denk gelir herhalde abi. Şöyle yavaşça çekeceğim. Vidayı da içine düşürüyormuşum. Zaten belli ediyor kendini ya. Oo, bir sıcaklık var abi. Yağının peki eski olduğunu nasıl anlayacağız abi? Şu anda koyu akıyor. Çok şey olmuş mu sence? Serdar abi?
Böyle parmağını değdir şöyle.
Yani sonra az.
Yok kayganlığına bak böyle parmağını. Heh. Kaygan mı değil mi diye.
Yani bana göre kaygan da sana göre sen anlarsın.
Ki o zaman kilometre olarak gelmiştir ve yani gelince yağ rengi değişmeyebilir.
on bir bin, on iki bin mi?
Kayganlığına bakarsın.
Yok, on iki, on iki bin.
Ya ama yağ çok güzel duruyor yani bu aldığın kaliteli yağdan dolayı yani.
Öyle mi? Shell abi, Shell kullanmıştım.
Şey.
Ama artık Shell'i boykot ettiğim için <laughs> şey oldu. Şimdi bunların yerini şey yapmadan düzgün bir yere koymalıyız arkadaşlar ki kaybetmeyelim. Şimdi ne yapacağız Serdar abi?
Filtre sökeceksin Yasin.
İyice şey olacak ama bu.
Ya o orada ya akacak, sen yukarıdan filtre sökeceksin.
Akacak. Elimizle sökebilir miyiz?
Hayır.
Vallahi. Bak burada sola doğru çevirsem.
Hayır, sökemezsin onu elle. Bir anahtarla.
Ciddi mi? Doğru. Tamam abi, ben onu ayarlarım. Arkadaşlar şöyle bir anahtarla söktük. Artık bana ne kalıyor? Gevşetmesi kalıyor şöyle. O oradan da yağ çıkıyor. Bunu iyi ayarlamak gerekiyor bu şeyi. Bunu da söküyoruz hızlıca.
Kabın içine bırak.
Heh, kabın içine mi?
Yani bırak kabın içine suyu böyle.
Tamam.
Yani şöyle suyu ondan sonra spreyle yağlı yerleri güzelce yıkayacağım bana spreyle.
Zaten bununla bir işimiz yok. Ha, şuraları spreyle kullanacağız.
Evet, komple buraları yıkayacağım böyle sprey bu yağlı yerleri.
Abi benimki çok yağ kaçırıyor, farkında mısın bak şuralara.
Ya o yaşından geliyor Yasin. Terletmeler bunlar yani genel terletme. Contalar değişmesi gerekiyor.
Tabii tabii. Arkadaşlar spreyi burada kullanıyoruz. Tam şuraları yıkarken yani spreyle yıkıyoruz.
Yabancı yabancı gelmiyor yani. Elimde falan oluyor mu? Orada Hanım Usta var, hadi biraz.
Spreyin amacı bu yani.
Biraz sanayi böyle.
Arkadaşlar bunu böyle takıyoruz. Sıktım ben zaten biraz. Şimdi arkadaşlar civatayı da sıktık. Karter tapasını yani. Onu da taktık. Şimdi arkadaşlar e, bunun bir külahını koydum. Çünkü tamamını bilmediğimiz için yani yağın hepsini koysak bu sefer taşabilir. O yüzden birazını ayırdım. Bunun hepsini koyacağım. Bu zaten bir litre. Bu üç litreyi tamamen boşaltacağım.
Hani sana, sana demiyorum yani, genel konuşuyorum.
Arkadaşlar kontrol ettim. Tam buraya geldi. Yani F'in bir tık üstüne. Yani doğrulanmış oldu. Tam üç litre falan alıyor. Şimdi dostlarım, arabanın tamam yağını değiştirdik. Ee, yağını değiştirdik ama aracım karbüratörlü ise bunun gibi. Bakın şimdi size tam şurada bir tıpa göstereceğim. Siyah bir tıpa. Gördünüz mü? Bakın hemen burada. Şuradaki tıpa. O tıpayı açıp içerideki yağın da süzülmesi gerekiyor. Bu karbüratörlü araçlarda önemli. on bin kilometrede bir bunun da e, süzdürülüp geri tıpanın sağlam bir şekilde elle zaten e, sıkabildiğiniz kadar sıkmanız gerekiyor geri. Bu da önemli bir etken, bilginiz olsun.
Got a lot of time, Got a lot of time. Don't wanna let it slide. Wanna let it.